Yıllardır Formula 1 pistlerinin bir tek lideri var. En zorlu yarış koşullarında doğan Good Year teknolojisi. Bugün akıl almaz noktalarda. Good Year, sınır tanımaksızın yola devam ediyor. Geleceğe.
Totalgaz, dökme LPG ve tüp dünyasında uluslararası bir marka. Totalgaz, uluslararası güvence.
Tüketim canavarına dur de. Doğru alışveriş yap. Ender Mağazaları.
Fulda'nın yeni yönlü lastiği. Diadem Dirigo. Güven ve konforu yolunuza seriyor. Fulda, uzun ömürlü lastik.
Karar ver. Verdure'ni seç. Öyle gel.
Verdure Blue, Verdure Green, Verdure Red, Verdure Silver, Verdure Bronze.
Karar ver.
Şayet otobüsü kaçırdıysanız bu kez gemiyi yakalayın. Özen Film Hız Tuzağı 2'yi sunar. Sandra Bullock, Jason Patric. Romantizmi düşlediler, gerilimi yaşadılar. Speed 2 sinemalarda.
Yeni Selpak Aqua'yı denemek ister misiniz?
Evet.
Yeni Selpak Aqua ve normal bir tuvalet kağıdı. İkisini de ıslatın çocuklar. Şimdi ikisine de jeton atıyorum. Diğeri hemen dağılırken yeni Selpak Aqua suya 3 kat daha fazla dayanıyor. Islakken bu kadar dayanmasına rağmen suya atılınca eriyip gidiyor.
Yeni Selpak Aqua, suya dayanıklı. Türkiye'de ilk ve tek.
Çocuğunuz için düşlediğiniz her şey güvendiğiniz dondurmada. Algida. Yani sağlık, protein, kalsiyum, vitaminler ve eğlence. İçinizdeki çocuğu dinleyin. Çocuğunuza Algida yedirin. Yaşı ne olursa olsun. O benim tutkum. Kokusuyla, teniyle, her şeyiyle baştan çıkarıcı. Neden? <laughs> Ona neden karşı koyamıyorum? Kokusu, kokusu beni çıldırtıyor. Öylesine güçlü ve çekici. Karşı koymak istemiyorum. Brut. Benim için yalnızca o var. Yeni Brut Instinct. Erkeğin özü.
Kendine iyi bak. Reebok.
Sport House Cafe. Kendi dopinginiz.
Yeni Selpak havlunun farkı ilk bakışta anlaşılıyor. Her yaprağında suya doymayan süper emici halkalar var. Bu testi yapın. Yeni Selpak havlunun çok daha emici olduğunu göreceksiniz. Suya doymayan süper emici halkalar sadece yeni Selpak havluda.
Onlar halka değil, fil.
Bu Ericsson kimin? Kimin? Şimdi fotoğrafa dikkat. En güzel anne adaylarından. Peki bir ipucu daha. En iyiler Ericsson kullanır.